Sevgili izleyenler, önce ekranlardan herkese iyi pazarlar. Şıralık Mahallesi'nde bulunan Düzcespor tesislerinin önünde Düzcespor son idmanını yapıyor. Çarşamba günü oynanacak olan Kelkit Belediyespor hazırlıklarını tam gaz devam ediyor Düzcespor. Şu anda oyuncuların moralleri üst seviyede. Şu anda kendi aralarında üç grup halinde beşe iki çalışmasıyla e, Düzcespor idmanına başladı. Bildiğiniz gibi çarşamba günü Düzcespor Kelkit deplasmanına gidecek. Saat on üçte oynanacak müsabaka hazırlıklarının Düzcespor devam ediyor. Şu anda Şıralık tesislerindeyiz. Düzcespor çarşamba günü Kelkit Belediyespor deplasmanından sonra pazartesi günü Bayrampaşa deplasmanına çıkacak. Yani üç günde iki müsabaka, ardından da Aksaray Belediyespor müsabakasını oynayacak Düzce on sekiz Temmuz stadında. Düzcespor'da sakat ve cezalı oyuncu bulunmuyor.
Sadece e, sol bek Oğuzhan'ın Covid on dokuz testi tekrar pozitif çıkmasından dolayı bu maçta yine yer almayacak. Düzcespor Oğuzhan dışında şu anda Şıralık testlerinde tam kadro idmanına gerçekleştiriyor. Düzcespor çarşamba günü Kelkit Belediyespor müsabakasına çıkacak saat on üç sıfır sıfırda. Daha sonra pazartesi günü ise Bayrampaşa deplasmanına çıkacak. Düzcespor yarın yola çıkacak. Ee, iki gün Gümüşhane'de kalacağı bilgisi ulaşıldı. Şu anda Kemal Hoca'yı da görüyorsunuz. beşe iki çalışmasında kendisi. Moraller gayet düzgün. Biliyorsunuz son müsabakayı rahat bir şekilde Düzcespor Sultanbeyli Belediyespor'u üç sıfırla geçmişti. Düzcespor on üç olan puanını Sultanbeyli Belediyespor müsabakasından sonra on altı yaptı. Bu duruma göre Düzcespor dokuz maçta dört galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyetle on altı puanda. Düzcespor bugün son çalışmasını yaptıktan sonra yarın sabah yola çıkacak. Düzcespor Gümüşhane'de kalacağı bilgisine ulaşılırken e, maç günü saat onda da Kelkit'e hareket edecek. Gümüşhane Kelkit arasındaki mesafe altmış kilometre. Düzcespor çok neşeli bir idman gerçekleştiriyor sevgili izleyenler. Bu pazar günü Öncü Televizyonu olarak e, sizlere bu yayını aktarmaya çalışıyoruz. Biraz sonra da e, ufak bir çift kale yapacaklar. Düzcespor kendi arasında bir çift kale yapacak sevgili izleyenler. Tekrar söylüyorum, Düzcespor çarşamba günü Kelkit Belediyespor'la karşı karşıya gelecek. Düzcespor yarın yola çıkacak. İki gün Gümüşhane'de kaldıktan sonra maç günü Kelkit'e hareket edecek.
Düzcespor pazartesi günü Kelkit deplasmanına döndükten sonra pazartesi günü Bayrampaşa deplasmanına çıkacak. Ve daha sonra Aksaray Belediyespor'la karşı karşıya gelecek Düzce on sekiz Temmuz stadında bu üç tane zorlu müsabaka Düzcespor'u bekliyor. Benim tahminim alacağı bu üç maçta yedi puan Düzcespor'a çok şeyler katacağını ve ilk yarıyı lider bitireceğini, bitireceğini tahmin ediyorum. Bu da benim tahminim tabii. Gönül ister ki üç maçtan dokuz puan alması. Kemal Hoca oyunculara neler yapabileceğini, ne istediğini e, oyunculara ifade ediyor. Şıralık'ta hava gayet güzel. Güneşli bir havada Düzcespor idmanını gerçekleştiriyor sevgili izleyenler.
Oraya buluştuktan sonra oyun oynanıyor. Oyuncu devam. Normal oyun sadece oraya giriş. Bir tane yani aslında oyun ana amacı yön değiştirmek ve
Tabii yorumlarınız da geliyor yavaş yavaş. Ee, Kelkit ve Bayrampaşa deplasmandan e, dört puan bekleyenler var. Aynı şekilde ben de söylüyorum. Yani Kelkit maçından alacağımız bir puan ve üç puan, Bayrampaşa'dan e, da bir veya üç puan alabiliriz. Ama Kelkit e, deplasmandan alacağımız bir puan Bayrampaşa maçını mutlaka kazanmamız gerektiğini, çünkü Düzcespor yapılan bu hesaplarda ilk yarıyı lider bitirmesi gerektiğini düşünüyoruz bu alınacak puanlarla. Sizce Düzcespor Kelkit Belediyespor ve Bayrampaşa müsabakalarından kaç puan alır?
Yalnız oraya giderken takımların boyu olmaz.
Tabii bize göre zor müsabakalar diye gözüküyor ama bazen zor müsabakalar çok kolay bitebiliyor sevgili izleyenler. Şu anda Düzcespor kendi arasında e, çift kale gerçekleştiriyor. Çok alanı da geniş tutmadı. Kaleleri ceza sahası çizgisinin üzerinde çizgisini oraya koydular.
Çok sıkı bir şeyle
Tecrübeli teknik adam Kemal Kılıç zaman zaman oyunu durdurduğunu görüyoruz. Evet.
Bak gördün mü? Bir yer değişti.
Çift kale yapılırken yanlarda da küçük kaleler var. Ee, oraya da oyuncular gol atabiliyor. Tekrar Kemal Hoca oyunculara ikaz etti.
Var ya oyun var. Oyun hiçbir şekilde. Evet bu bulur. Kal orada bulur. Evet. Evet kal orada bulur.
Bu pandemi dolayısıyla taraftarların maça girememesi Düzcespor özlemi duyduğunu biliyoruz. Bu yüzden de Öncü Televizyonu olarak e, sizlere e, bu idmanı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Düzcespor'da Oğuzhan dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Hazarcan da iyileşti. Bugün sahada görüyoruz kendisini. Emir öyle, Enver öyle. Düzceli oyuncular. Tekrar Kemal Hoca oyunu durdurdu. Oyuncuların ne yapmak istediğini konuşuyor. Emir de düz koşu yapıyor sağ kenarında. Sevgili izleyenler, Düzcespor, tekrar söylüyorum, çarşamba günü Kelkit deplasmanına çıkacak. Lider Kelkit'le karşı karşıya gelecek. Saat on üçte oynanacak müsabaka. Bu müsabakayı e, misli nokta com verip vermeyeceği belli değil. Bu bilgiyi de sizlere aktarmak istiyorum. İdmanın başında Kemal Hoca oyuncularla bir küçük bir toplantı gerçekleştirdi. Sultanbeyli Belediyespor müsabakasının kritiğini yaptı. Ne istediğini kendilerine ifade etti. Bu bilgiyi de sizlere aktarmak istedim.
Aslında önümüzde sevgili izleyenler üç tane zorlu değil dört tane müsabaka oynayacağız. Hemen bunları söyleyeyim. Çarşamba günü ayın dokuzunda Kelkit deplasmanında oynarken Düzcespor ayın on dördü pazartesi günü saat on üçte Bayrampaşa deplasmanına çıkacak. Daha sonra beş gün sonra ayın on dokuzunda da e, iç sahada Düzce on sekiz Temmuz stadında Aksaray Belediyespor'la karşı karşıya gelecek. Daha sonra üç gün sonra da üç gün sonra da İzmir Bergama Belediyespor'la karşı karşıya gelecek. Yani e, iki haftada dört tane önemli müsabakaya çıkacak Düzcespor. Onur da tedbir amaçlı e, diz koşu yapıyor. Hemen şöyle göstereyim. E, savunmanın en önemli oyuncularından, savunmayı toparlayan, e, profil çizen e, Onur Demir şu anda diz koşu yapıyor. Düzcespor ideal kadrosunu kavuşunca e, ortaya güzel resim çıktı. Ve Sultan Belediye Belediyespor müsabakasını net bir skorla üç sıfır kazandı. Bu skor aslında daha fazla da olabilirdi. E, son final paslarında e, tercih hatalarına yanlış yaptık. Bu yüzden e, fark gelmedi. Küçük bir hatırlatma da yapayım isterseniz. Ee, yarın akşam saat sekizde Düzce Öncü Televizyon'da Sport Bence programında Cumayeri Belediyespor'un genç e, teknik adamı e, Erdo Hoca ile beraber olacağız. Ve Sultanbeyli Belediyespor müsabakasının öncesi ve sonrası, e, maçın değerlendirmesi ve e, oynayacağımız son dört maçta Düzcespor ne yapar? E, bunların değerlendirmesini yapacağız. Yarın akşam saat sekizde Öncü ekranlarında.
Bravo.
Bu pazar günü e, yasağın olduğu gün e, siz sevgili izleyenlere Düzcespor idmanını izletmeye çalışıyoruz. Düzcespor ilk yarı lider bitirmesi için e, bu dört maçta e, iyi puanlar çıkarması lazım. E, çünkü oynayacağı müsabakalar e, yukarıdaki takımlarla olacak. İlk önce e, Kelkit Belediyespor, pazartesi günü Bayrampaşa, çarşamba günü Aksaray Belediyespor Düzce on sekiz Temmuz stadında, daha sonra Bergama deplasmanı, yani dört maçta üç müsabakayı Düzcespor deplasmanda oynayacak. Aslında bu Düzcespor için bir avantaj olabilir çünkü e, rakip takımlar kendi evinde Düzcespor yenmek için çalışacaklar ve e, savunmalarında büyük açıklar vereceğini düşünüyorum ben. Bu açıkları eğer Düzcespor olumlu kullanırsa e, deplasmanlardan e, puan alabiliriz. Ama Ordu Spor müsabakasının dışında bir oyun oynamamız lazım. Düzcespor ideal kadrosuna kavuştu. Sultanbeyli Belediyespor müsabakası sakatlar ve Covid on dokuz hastalığını atlatan oyuncularla beraber ilk kez e, Düzcespor ideal on bir ile sahada yer aldı. İki kanadımız Enver ve Mutlu e, sahanın en iyisiydi. Birçok ortalar yaptılar ve ileriye büyük destekler verdiler. Savunmamız da yerinde müdahalelerle e, rakibe gol imkanı ve pozisyonu vermediğini gördük. Oyuncuların morali gayet iyi. Her galibiyetten sonra zaten e, oyuncuların moralleri iyi olur. E, bu da Düzcespor'a yansımış vaziyette.
Düzcespor oyuncuları yönetim kurulu tarafından tesislerin dışına kesinlikle çıkarmıyorlar. Ee, bu yasak. Hepsi üç günde bir testten geçiyor. Bu bilgiyi de sizlere aktarayım. Yani sıkı bir önlem var Düzcespor tesislerinde. Hiç kimseyi dışarıdan içeri almıyorlar. Biz de Öncü Televizyonu olarak e, tribünden sizlere bu yayını aktarmaya çalışıyoruz. Savunmamızın e, önemli oyuncularından Abdullah ve Onur'un da e, her gün, her hafta formunu bir ileriye çıkarması Düzcespor açısından önemli. Metin'in de son maçta e, hareketli bir oyun tercih ettiğini hepimiz gördük. Ömer Faruk'un biraz fizik olarak da e, biliyorsunuz Covid on dokuz hastalığından çıktı. E, fizik olarak, fizik olarak da biraz daha hazır olması halinde Düzcespor daha iyi olacağını düşünüyorum ben. Barış da bunun içinde tabii.
İyi Ömer.
Osman Boz, e, Düzceli önemli genç oyunculardan bir tanesi. Her hafta üstüne koyarak e, oynamaya başladı. Daha önceleri biraz e, orta sahada e, sıkıntı çekti ama oynaya oynaya e, biraz daha e, iyi olmaya başladı. Ve ben daha iyi olacağını düşünüyorum Osman Boz'un. Çünkü e, Çinli Belediyespor'da ve e, Kuzey Yıldızı'nda stoper olarak oynuyordu. Şahin Bey yazmış Abdullah Karmil e, defansa güven vermiyor diye. Evet, e, sezonun başlarında e, biraz formsuzdu ama e, iki haftadan beri sahanın en iyisi diyebiliriz Abdullah Karmil için. Bazı yaşlı oyuncular sevgili izleyenler tabii geç form tutuyor. E, Abdullah Karmil de bunun böyle olduğunu düşünüyorum ben. Her hafta üstüne koyarak e, Düzcespor'a büyük fayda getireceğini düşünüyorum. Şu anda son iki haftadaki e, çıkışı önemli. Yusuf'un da son maçta iki gol atması e, büyük moral oldu kendisi açısından. Kemal Hoca oyuncuları sık sık uyarıyor. Oyuncular da neler istediğini e, ifade ediyor. Zaman zaman oyunu durduruyor. Evet sevgili izleyenler, şu anda bir mola verildi. E, oyuncular e, suyun başına gidiyor. Ben de yayını burada kapatmak zorundayım. E, hepinize e, iyi pazarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.